Afyonkarahisar'a kadar ulaştık tekrar. E, iki tane delikanlı, ihtiyar delikanlı diyelim, genç maşallah güzel bir kaşık oyunu sergiliyorlar. Paralar başlarından yağıyor, görüyorsunuz. O kadar sevgi, o kadar değer veriyorlar.
Varamadım yanına, ettim de varamadım yanına.
Bir düğün merasiminde böyle güzel bir şey yaşanıyor. İzleyelim arkadaşlar.
Kaynıyor senin kanına, senin kanına. Kız kanım kaynıyor senin kanına, senin kanına. Hadi. Yılan olsam kaçsam girsem boynuma, yılan olsam kaçsam girsem boynuma, yemin olsun zarar etmem canına, tatlı canına. Söz veriyorum zarar etmem canına, tatlı canına. Vay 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 vay. Derelerin suyu coşar da gider, derelerin suyu coşar da gider.
İki çifte, e, orta yaşlı iki çifte e, gerçekten saygı, sevgi, değer veriliyor.
Sen sevdiğine koşar da gider, koşar da gider.
Görüyorsunuz paralar başlarından atılıyor. Böyle sevgi seli.
Seven sevdiğine koşar da gider, koşar da gider.
Ne güzel.
Vermeyin güzeli zengin diyerek, vermeyin güzeli zengin diyerek.
Haftaya Karadeniz'de olacağız inşallah.
Kıymetini bilmez koşar da gider, koşar da gider.
Karadeniz yöresinde birkaç düğün izleyeceğiz.
Abi
Onları da sizlerle paylaşacağız.
kıymetini bilmez koşar da gider, koşar da gider. Var usta Zafer. Ha? Su vermez güzeli destan yazdırır, su vermez güzeli destan yazdırır. Bu ayrılık yaraları azdırır, anam azdırır. Bu ayrılık yaraları azdırır, anam azdırır. Güzel sevdan beni candan bezdirir, güzel sevdan beni candan bezdirir. Ezgen nazlı yarı yollar aralı, yollar aralı. Veremem oldum yarı eller saralı, eller saralı. Hayda!
Yüce dağ başında bir çift palası.